Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle köpek balığı ile konuştum. Part 2 geldi.
Yuppi.
Bir tane arkadaşımız son attığım videoya yazmış. Ne olur köpek balığı ile konuştum part 2 gelsin demiş. Ben de çektim. Hemen sizi uğraştırmadan geçelim. Ama 5 like gelsin. En az 5 like gelirse atarım. Veya 7 like gelirse atarım. Neyse 1 2 3 Yay!
2, 3. Hadi geçelim. Bekle yaz.
Kanka kanka.
Efendim.
Ya dün geçen bölüm çok güzeldi ve babam bir daha getirdi buraya. Ne şanslıyız değil mi?
Evet.
Ay ne yapsak acaba?
Kim bilir ne yapsak.
Sohbet edelim bence biraz veya arkadaşlarımızı falan çağırırım.
Olur.
Tamam. Ben arayayım. Sen de ne yapacaksan yap artık. Ben konuşmaya gidiyorum.
Tamam, ben biraz dinleneceğim.
Ve konuşurlar ve konuşur. Bunu arabanın ismi Zeynep bu arada. Zeynep, onun da Zeynep konuşur arkadaşlarıyla, Kuzey'de yapmaya gider. Konuştum, gelecekmiş. Geleceklermiş.
Tamam.
Sen de arkadaşlarını çağırdın mı?
Evet.
Tamam. Onlar gelesi kadar bekleyelim bari. Ben denize gireceğim.
Tamam. Ben de güneşleneceğim birazcık. Şöyle.
Oh çok güzel. En derine ineyim bari. Ve derine iner. Ay! Çok korktum ya. Köpek balığı, senin burada ne işin var?
Ne?
Ay çok korkuttun beni. Neyse, nasılsın? İyi misin?
İyi.
İyiyim. İyisin demek. Tamam, ben de öyle biraz neydi ya? Ne diyeceğimi unuttum. Türkçe unuttum.
Nasıl unutuyorsun?
Sen nasıl konuşabiliyorsun?
Konuşabiliyorum.
Neyse tamam. Ben biraz gezeceğim. Sen burada durursun. Ha bir şey olursa beni korumaya gelirsin değil mi?
Evet ama suyun içinde olmam lazım. Dışında koruyamam.
Suyun içinde olacağım zaten salak.
Tamam.
Sen de.
Na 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 na. Ay! <coughs> Köpek balığı, yardım edin. Sakin ol, sakin. Ya köpek balığı var koskocaman. Nasıl sakin olayım? Ya o sakin ol, o arkadaş dost canlısı. He, nasıl ya? Evet sana öbürküler şimdiye kadar seni yer. Bu yedi mi şimdi sana? Şimdi iyi yerdi canavar o. Senin yemek istese. Aa, doğru diyorsun. Neyse. Merhaba, adın ne?
Benim adım köpek balığı. Benim adım köpek balığı.
Doğru lan, ben niye söylüyorum ki? Neyse. Yosun var mı yosun?
Yosun mu var?
Tamam, getirsene iki tane.
Tamam.
Yosun mu? İyi, ben yemem. Ya uf, sen de hiçbir şey yemiyorsun. Neyse. Hadi getir.
Tamam.
Ve getirir. Getir, hazırlar ve getirecek. Getirip koyar. Alın bak yosun. Al, al. Al canım arkadaşım.
Al canım.
Teşekkürler. Teşekkürler. Hom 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 hom. Teşekkürler köpek balığı.
Bir şey değil.
Neyse ben yukarıya çıkıyorum.
Tamam.
Bu arada o kim?
Eski arkadaşım.
Anladım. Bu arada eski arkadaşın oluyorsa nasıl senden korktu?
Ne bileyim.
Tamam. Ben yukarıya çıkıyorum. Arkadaşlarım gelmiştir. Kardeşim de merak etmiştir.
Tamam.
Biliyorsun değil mi adı Kuzey?
Evet biliyorum.
Tamam, ben gider. Ve yukarıya çıkar. Guluk guluk guluk. Guluk guluk guluk. Aa, geldim.
Tamam.
Su getir lan bana bir. Aa, tamam diyor bir de ya. Allah Allah. Çok sinirliyim zaten. Hadi getirsene su artık.
Al.
Teşekkür. Hadi uyu. Arkadaşlar yarın gelecekmiş.
Tamam.
Ve uyurlar. Uyanırlar. Dutturu dutturu dutturu. Allah.
Ne oluyor?
Benim telefondan geldi. <laughs>
O nasıl bir telefon?
Alarm çaldı, ben ne yapayım?
Oğlum o alarm ne? Bütün mahalle duydu.
Dutturi dutturi dutturi. Allah, arkadaşlarım arıyor, ben geliyorum.
Şuş.
Arkadaşlarıyla konuşur. Kuzeyde kendi kendini düşünür. Ne yapsam ne etsem diye. Anne, ablamın doğum günü yaklaşıyor. Ne yapsam acaba diye. Değil mi?
Evet.
Öyle konuşacak. Ve giderler. Arkadaşlar kardeşim gitti. Yapmayacakmış. Sinirlendi. O yüzden ben onun yerine oynayacağım. Ay ablamı keşke ne yapsam ya. Doğum günü de yaklaşıyor. 29 Haziran. Ne yapsam acaba? Bari arkadaşlarını arayayım. Evet şöyle de böyle de öyle de böyle de. Allah. Bizim kum kalktı. Ve ablası gelir. Ne dedin arka Kuzey? Allah. Kamera düştü, özür dilerim. Ne diyordun kardeşim? Boş ver ya abla. Tamam, bay bay. Uyuyacağım biraz yani. Tamam abla. Arkadaşlarını aramam lazım. Ablası Zeynep ablasının arkadaşlarını arar ve onlardan ne sever, ne eder, en çok sevdiği şey ne, onları filan öğrenir. Hemen konuşuyorum. He, anladım. Tam bir de öyle yapacağım doğum gününü. Hemen bir en yakın markete gitmem lazım. Ve burada oradan bütün eşyaları almam lazım. Gider marketten bir şeyler alır ve hazırlanır. Ha arkadaşlar part 3 29 Haziran benim doğum günümde gerçekleşecek. Yani öyle olacak. Evet, 29 Haziran'da part 3 gelecek. Neyse. Aha, şöyle de böyle de anladım. Şunlardan alacağım. Böyle böyle alır. Eşyaları alır. Oy çok oldu ya. Şunları koyayım bari bagajımdan. Ve koyar. Ay. Ablamı çok güzel sürpriz bekliyor. Arkadaşlarını arayıp teşekkür etmem lazım. Alo. Hanife çok teşekkür ederim beni yardım ettiğin için. Bir şey değil.
Arkadaşlar, part 3'te neler olacak tahmin edin. Son attığım videonun yorumuna yazın bakalım ne olacak. Son küçük kısa video attığım stories'tan buradan açılmıyor, neyse. Arkadaşlar, gider konuşur filan şöyle böyle Hanife ile bayağı konuşur. Ay, çok güzel konuştum ablamın arkadaşıyla. Ve kapanır. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu part 3 gelmesi için dediğim gibi 5 like, en az 5 like gelmesi lazım. Sizi seviyorum. Bye.